Benim için zor geçen bir haftaydı arkadaşlar. Çok işim vardı. Görüyorsunuz mekanda bazı değişiklikler var ve henüz bitmedi. <laughs> O yüzden hazırlamak istediğim bazı video konularını da es geçmek zorunda kaldım. SpaceX Starship'i onuncu kez fırlatmaya çalıştı. üç ertelemeden sonra nihayet fırlattı ve ben bunu canlı yayınlayamadım çünkü o sırada internette yaşadığım bir problemi çözmeye çalışıyordum. Tam o sırada güneş sistemine yıldızlar arası bir cisim girdi ve yine Oumuamua gibi acaba bunu uzaylılar mı gönderdi tartışmaları yaşandı. Ama bu konuyu da es geçmek zorunda kaldım çünkü yeryüzünde çok daha önemli bir gelişme yaşandı. Taylor Swift nişanlandı. Sarkastik olmaya çalışmıyorum. Kafamı nereye çevirirsem çevireyim hep onunla ilgili haberler geliyor üstüme üstüme. Önce sevgili eşim beni dürttü bu konuda. Yaklaşmakta olan evlilik yıl dönümümüzü hatırlatmak için söylediğini zannettim ama hayır. Şu anda Wikipedia'da bile en çok okunan makale Taylor Swift hakkında. Google'a girip de onun ismini aradığınızda konfetiler ve mücevherler yağıyor ekranlara. Dur bak, evlilik yıl dönümü dedim. Bir yemek rezervasyonu yapmam lazım hemen. Onu unutmayalım. Ne diyorduk? Diamonds in Space. Yok, ona geleceğiz birazdan. Ekranda yağdırılan konfetiler diyorduk ve işte onların arasında B B C'de çıkan bir yazı gözüme ilişti ve o anda benim de gözümde havai fişekler patladı ve bu hafta sizlerle bunu konuşmaya karar verdim. Taylor Swift'in nişan fotoğrafının anatomisini konuşacağız. Sanat tarihi ve bilim açısından bakacağız, ışığını, kompozisyonunu filan değerlendireceğiz. Ne de olsa titizlikle kurgulanmış bir kur yapma geleneğinin yüzyıllar öncesine uzanan bir parçası diyor bir sanat tarihi uzmanı bu fotoğraf için. Instagram'da yayınlanan bu gönderi bir milyondan fazla repost edilerek bir rekor kırdı. Ondan iki hafta önce sevgili çiftimizin göründüğü bir podcast yayını eş zamanlı bir nokta üç milyon kez izlenerek Guinness Rekorlar kitabına girdi. Ben bugüne kadar iki yüze yakın bölüm yayınladım podcast olarak. Onların toplamı belki bu kadardır. Ama onlar bir görünüşle rekorlar kırıyorlar. Yani karşımızda bir super couple, süper çift fenomeni var. Sanatçı ve sporcu Taylor and Travis, T and T, dinamit gibi bir çift. Zaten o yüzden gönderiye ekledikleri yazının sonunda fitili ateşlenmiş bir dinamit emojisi var. Göndermelerle dolu bu kurgusal aşk hikayesinin başlangıç cümlesi de tam onların hedef kitlesine göre yazılmış. Diyor ki, your English teacher, İngilizce öğretmeniniz, hadi biz bunu edebiyat öğretmeni olarak çevirelim, and your gym teacher, beden öğretmeniniz are getting married, evleniyorlar. Şimdi hazır olun çünkü bilim öğretmeniniz yirmi birinci yüzyılın bu evlilik ritüeli projesinin kodlarını açıklayacak. Ama önce projelerini daha verimli yönetmenin yolunu arayanlar için son dönemde kullanmaya başladığım Odoo'nun proje yönetim uygulamasını göstermek istiyorum sizlere. Videolarımı hazırlarken her projede olduğu gibi çeşitli aşamalardan geçiyorum. İşte konuyu belirlemek, araştırmak, senaryo yazmak, video çekmek, kurgu yapıp yayınlamak gibi. Odoo'nun proje yönetim uygulaması bu şekilde işletmelerin projelerini daha düzenli, şeffaf ve verimli şekilde yönetme imkanı veriyor. Projeleriniz için kilometre taşları, görevler ve alt görevler oluşturabiliyorsunuz. Her görev için ekibinizden bir sorumlu atayıp son tarih ve öncelikleri belirleyebiliyorsunuz. Etiketlerle kolayca organize ediyorsunuz. Toplantılar, aramalar ve hatırlatmalar gibi aktiviteleri önceden planlayabiliyorsunuz. Burada projemin Kanban görünümü var. Belirlediğim konuları projenin bir sonraki aşamasına sürükleyip bırakabiliyorum kolaylıkla. Tam bir iş akışı. Ama Kanban dışında ihtiyacınıza uygun başka bir görünüm de seçebiliyorsunuz. Zaman planı için Gantt ya da tüm detayları görmek için de liste görünümleri gibi. Benim burada en sevdiğim nokta ise şu oldu. Projeye ilişkin tüm bilgileri, notları, e-postaları, dosya eklerini tek noktada toplayıp ekip üyeleriyle gerçek zamanlı çalışabiliyorsunuz. Projeleri hem iç hem de dış kullanıcılarla güvenle paylaşabiliyorsunuz. Üstelik Odoo'nun ilk uygulama ücretsiz teklifi sayesinde proje yönetimini ömür boyu ücretsiz deneyimleyebiliyorsunuz. Sınırsız hosting ve destek avantajı da cabası. Odoo proje yönetim uygulamasını hemen keşfedin ve iş süreçlerinizi daha kolay, daha verimli hale getirin. Ayrıntılı bilgiye açıklama bölümündeki özel bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Şimdi şu meşhur nişan fotoğrafına bir kez daha yakından bakalım. Ne dikkatinizi çekiyor? Fotoğrafçılığa meraklı kişiler için son dönemde yeniden trend olmaya başlayan ama benim pek sevmediğim patlak flash estetiği diyeceğim ama çoğunluk için tabii ki Taylor Swift'in parmağındaki o devasa pırlanta yüzük. Bunun detaylarını merak edenler için uzatılmış yastık kesim bir elmas yüzükmüş bu ve New York merkezli Artifex Fine Jewelry tasarımcısı Kindred Lübeck'in stüdyosu tarafından yapılmış. Mücevher uzmanlarının dört C olarak tanımladıkları iyi bir mücevher tasarımının işte kesim, renk, berraklık ve karat özelliklerinin tümünü taşıyor. Şimdi biraz zoom out yapalım, geri çekilelim ve büyük resmi görmeye çalışalım. Evet dur, bu kadar yeter. O hatta çok oldu. Artık karşımızda on beşinci yüzyıldan itibaren yapılmış başka resimler de var. Instagram olsaydı o tarihlerde bu tür pozlar paylaşılırdı herhalde. Sanat tarihçileri yüzyıllardır bu tabloları çalışıyor ve içindeki anlamları çıkarıyor. Mücevher tasarımcıları gibi onlar da bazı C'ler bulmuşlar ama dört değil tam altı tane. Van Eyck'in Arnolfini portresiyle başlayalım çünkü en eskisi bu. bin dört yüz otuz dörtte yapılmış bu tablo. Düşünün, Fatih'in İstanbul'u fethine daha on dokuz yıl var bu tablo yapıldığı sırada. Gutenberg'in matbaası daha icat olmamış. Bilgiler kitaplardan çok işte böyle tablolar yardımıyla aktarılıyor. O yüzden sadece bir sanat eseri değil, kültür taşıyıcısı olarak görmek lazım bu tür şeyleri. Şimdi kadraja bir bakın. Buradaki her unsur adeta bir niyet bildirimi. Tepedeki avizede tek bir mum var. Çiftin bu durumuna ilahi bir tanıkmış gibi tek başına yanıyor orada.
Adamın arkasındaki portakallar o dönemde lüks ve bereketi ima ediyor. Arka duvarda asılı tesbih dindarlık ve bağlılık demek. Bir de kıpkırmızı bir yatak var. O da evlilik yatağının verimliliği. Kapıdaki takunyalar kutsal eşiğe saygının işareti. Ama benim bu tabloda her zaman ilk dikkatimi çeken şey, belki sizin de çekmiştir, tam ortadaki ayna. Bu dış bükey bir ayna. Hani trafikte falan böyle sokağın göremediğimiz köşelerini görebilmek için konulur ya. Buradaysa sahnenin dışındaki göremediklerimizi ve bu figürlerin arkasını, hatta ressamın kendisini filan bize gösteriyor. Bütün bunları da konunun içine dahil ediyor. Çünkü bu bir kontrakt, yani sözleşme, evlilik akdi. Dolayısıyla tanıklara ihtiyaç var. Bakın orada dik duruyor adam, böyle sağ elini de kaldırmış yemin eder gibi. Yani ressam on beşinci yüzyılın evlilik ritüelinin tüm kodlarını yansıtmış bu tablosuna. Sözleşme var, tanıklar var, bereket, sadakat, mahrem bir mekanda ilan. Yatak odası burası. Dedim ya, o zamanın Instagram paylaşımı daha matbaa bile ortada yokken böyle yapılıyordu. Bakın Instagram caption'ı bile var duvarda. Jan van Eyck buradaydı. bin dört yüz otuz dört yazıyor Latince. Edebiyat öğretmeninizle beden öğretmeniniz evleniyor yazan Instagram fotoğrafı da bir anlamda bir sözleşme ilanı ve orada tanıklar biziz. Arkadaki aynanın yerine bu kez cep telefonu ekranlarımız var, yani kara aynalarımız. Yukarıdaki avizede yanan mum yerine otuz üç milyon kişinin likelamasıyla aydınlanan cep telefonu ekranlarındaki ışık var artık. Like demişken ne yapacağınızı biliyorsunuz. Alırım bir dal. Yani Arnolfini'deki görsel protokol Swift'in paylaşımında yirmi birinci yüzyıla taşınmış oluyor. E sonuçta sözleşme sözleşmedir değil mi? İşte bu ilk C'ydi. Contract. İkinci C confinement kelimesinin ilk harfinden geliyor. Bu da kapsanma demek. Ressam Rubens'in bin altı yüz dokuz civarında Isabella Brandt'la bal sarmaşığı çardağında yaptığı bir otoportre bu. Yeni evlenen barok sanatçımız kendisini ve eşini böyle bal sarmaşığından yapılmış bir çardak gibi güvenli bir ortamda resmetmiş. O hafifçe geriye yaslanıyor, eşi de ona doğru eğilmiş. Doğayla karışık ama aynı zamanda insan eliyle şekillendirilmiş bir mekan burası ve bu da tabii mahrem bir samimiyet hissi veriyor. Swift ve Kelce'nin arkasındaki düzenlenmiş çiçekler de öyle. Sınırlandırılmış, budanmış bir cennet içindeyiz biz demeye çalışıyor gibiler. Adem'le Havva gibiyiz. Ve galiba yasak meyveyi yiyeceğiz. Bu arada Swift'in iki bin on yedi tarihli Reputation albümündeki yılan sembolizmine de bir gönderme olduğu söyleniyor bu arkadaki yılan zambaklarının. Swiftiler size açıklayacaktır yorumlarda diye tahmin ediyorum. Taylor Swift'in albümleri böyle bol bol easter egg'ler içeriyor, sürpriz yumurtalar, kasıtlı olarak verilen gizli bilgiler. Toplulukla, hayranlarla kurulan ortak ve gizli bir dil bu. Zaten covertness yani gizlilik üçüncü C'miz. Rokoko ustası Fragonard gizli bir bahçede buluşan genç bir çiftin sahnesini resmetmişti bin yedi yüz yetmiş birde. Rüya gibi bir hava var bu tabloda. Heykel var, resim var, performans, hepsi iç içe geçmiş.
Genç adam duvardan atlayarak giriyor, kadın endişeyle etrafına bakıyor. E düşünün, bu bir tablo. Yapılması haftalar belki aylar süren bir sanat eseri ama yine de biz bakmıyormuşuz gibi çek kanka der gibiler. Poz vermiyormuşuz gibi yakala bizim gizli buluşmamızı demiştir herhalde Taylor Swift de kendi fotoğrafçısına. Çünkü sanki spontane, sanki gizliymiş gibi hissettiriyor. Hani yakalandık tüh. Tüm dünya onları izliyor ve onlar da bunu istiyor olsa da sanki bu an sadece onlara özelmiş. Bu sadece onların gizemiymiş gibi görünmesi gerek. Bu bir çatışma biliyorum ama zaten her hikayede olduğu gibi sanat tarihinde de bu var. Dördüncü C'miz conflict, yani çatışma. on dokuzuncu yüzyıl İngiliz ressamı John Everett Millais, Katolikler ve Protestanlar arasındaki kanlı Saint Barthélemy katliamı sırasında birbirine sarılan aşıkları resmetmişti mesela. Kadın sevgilisinin koluna Katolikliği simgeleyen beyaz bir bez bağlamaya çalışırken adam onu çözüyor bu tabloda. Ben Taylor Swift'in paylaşımını en çok bu tabloya benzettim. Bu arada hayır, akşam olmadı, bulut güneşin önüne geçti. Şu anda henüz bu problemi çözemedim ama neyse biz devam edelim. Bu tabloda anlatılan hikayedeki gibi ölümcül tehlikeler elbette bizim çiftimiz için geçerli değil. Ama şöhretin getirdiği stresleri de azımsamamak lazım. Bazen ölümden beter olabiliyor. Sevgili çiftimizin birbirine böyle sıkı sıkıya sarılışını bir de böyle okumak lazım. Sosyal medya linç girişimlerine, saldırılarına karşı bir dayanışma yemini ediyorlar gibi bir yandan da. İkisi de çok ünlü çünkü. Ve bir yandan da nişan duyurusu bu ama öyle olsa bile elbette bir tören, bir seremoni. Hollanda asıllı İngiliz ressam Alma Tadema bir evlilik teklifinden hemen öncesini resmetmiş bin sekiz yüz seksen beşteki bu tablosunda. Adamın elindeki yüzüğe bakarken hissettiği endişeyi görüyor musunuz? Çünkü seremoni başlamak üzere. Üstelik genç kızın ve arkadaşının gizlice onu izlerken duyduğu heyecanı da hissedebiliyoruz. Buna benzer sahneleri Hitchcock filmlerinde de çok görürüm ben. Romantik anlamda değil tabii, bir gerilim yaratmak için kullanır yönetmenimiz buna benzer anları. Tıpkı Swift ve Kelce çiftinin nişanında olduğu gibi birçok kişi elbette böyle bir sonucu bekliyordu. iki bin yirmi üçten beri çıkıyorlardı sonuçta ama yaşatılan heyecan ve gerilim sonrasında yine de böyle bir seremoniye, fotoğrafla da olsa yapılan bir çeşit nişanlılık törenine ihtiyaç vardı ve işte o da gerçekleşmiş oldu. Sanat tarihinde altıncı C sükunet olarak tanımlanır. Tutku vardır pek çok resimde ama sakin bir tutkudur bu. Fransız akademik ressam Bouguereau'nun teklif tablosunda olduğu gibi. Bir talip pencereden eğilerek iplik eğiren genç bir kadına yaklaşır. Kostümler Goethe'nin Faust hikayesini çağrıştırır. Yani bir felaketi ima eder. Ama sahne genel olarak huzurludur. Duygular dengelenmiştir. Kompozisyon bir Dinginlik içindedir. Burada da Swift ve Kelce'nin fotoğrafında da aynı dingin tutkuyu görebilmek mümkün. İşte bu şekilde sanat tarihinin altı C'sini de görmüş olduk. Önce mücevher tasarımından başladık. Toplamda on C etti ama sonuçta Taylor Swift'in nişan fotoğrafı sanat tarihinin bu altı yüz yıllık geleneğinin tüm kodlarını tek karede bize hatırlatmış oldu. Onlar böyle bir niyeti taşımasa da. Ama unutmayalım, bahsettiğim sanat eserlerinde aşk hikayelerinin çoğu mutlu bir sonla değil trajediyle biter. Arnolfini'deki kadın muhtemelen karnındaki bebeği doğururken ölmüştür. Diğer tablodaki çiftimiz dinsel çatışmalar yüzünden birbirinden ayrılacaktır belki de. Fragonard'ın gizli bahçesindeki genç aşıkların sonunuysa kimseler bilmez. Bizim hikayemizde tam tersi bir durum var. Onlar super couple'lar. Buna gerçi böyle bir fenomen var. Super çift de deniyor. Onun modern dünyadaki uzantısı. Ve artık bizler bir trajedi beklemiyoruz. Mutlu son bekliyoruz onlardan. Çünkü yirmi birinci yüzyılda aşk hikayeleri biraz farklı işliyor. Sosyal medya çağında happily ever after, sonsuza kadar mutlu yaşadılar cümlesi, sloganı satılabilir bir ürün haline geldi. Benim son podcast'imde mutlu olmak zorunda kalmamızın sebeplerini açıkladığım gibi. Şu anda dünyada dikkat alınıp satılıyor arkadaşlar. En çok dikkat edilen şeyler de spor ve eğlence aktiviteleri. Spor ve eğlence. İşte bu iki dünya birbiriyle buluşunca rekorlar kıran bir dikkat şölenine dönüşüyor. Kafamızı yukarılara kaldırıp bakacakken bir anda yeryüzündeki gerçekliğimize dönüyoruz. Aslında tam da bu noktada ben bu SpaceX fırlatmasını filan kaç- yayınlamayı kaçırmış olmama pek de üzülmüyorum artık. Çünkü gerçek Diamonds in Space hikayesi buradaydı. Taylor'ın parmağındaki o devasa elmas yüzük aslında milyarlarca yıl önce uzayın derinliklerinde, yıldızların çekirdeğinde aşırı basınç ve sıcaklık altında oluştu. Sonra meteor yağmurlarıyla dünyaya geldi ve şimdi de bir aşk hikayesinin sembolü olarak parıldıyor. Uzaydan gelip sosyal medyada parıldayan bir mücevher. Tam bir yirmi birinci yüzyıl super couple hikayesi bu. E sanat tarihindeki ressamlar da aynı şeyi yapmaya çalışmıyorlar mıydı? Mükemmel bir anı yaratmak, o anı ölümsüzleştirmek ve insanlara bir rüyayı göstermek. E sanat tarihinin de en büyük süper çiftleri çoğunlukla kurgusal karakterler değil miydi? Romeo ve Juliet, Antony ve Kleopatra, hatta biraz daha yakına gelelim, Superman ve Lois Lane. Gerçek olup olmadıkları değil, bize ne hissettirdikleri önemli. Taylor Swift ve Travis Kelce'nin hikayesi de bence böyle okunabilir. Gerçek mi, kurgu mu, bir P R çalışması mı? Önemli olan bu hikayenin milyonlarca insanı harekete geçirmesi, onları rüya gördürmeye devam etmesi galiba, değil mi? Evet, şimdilik benden bu kadar.
Tabii ki bunları evlilik yıl dönümü için gideceğimiz yemekte eşime anlatmayı düşünmüyorum ama belki sizlerin işine, sizlerin eşine yarar. Ne de olsa gerçek hayatta da bazen böyle küçük seremoniler, sembollerle büyük duygularımızı ifade etmemiz gerekiyor. Tıpkı yüzyıllardır sanatçıların yaptığı gibi.